Selam dostlar. Asus TUF Gaming VG27VQ FreeSync Full HD Curved monitörünü inceleyeceğiz. Profesyonel oyuncular ve etkileyici bir oyun deneyimi arayanlar için tasarlanan 165 Hz yenileme hızına sahip 27 inç Full HD Asus çok düşük de hareket bulanıklığı teknolojisine sahip bu monitöründe 1 milisaniye tepki süresi ile Adaptive Sync özelliğini birlikte sunarak gölgelenme ve yırtılma etkilerini ortadan kaldırıyor. Yüksek kare hızlarında net oyun görüntüleri sunar. Ekran yırtılmalarını ve değişken kare hızlarını ortadan kaldıran FreeSync teknolojisi yer alır. Kendi ekseninde dönme, öne arkaya eğilme ve yükseklik ayarları sunan ergonomik tasarımlı bir stand bulunur. Profesyonel oyuncular ve etkileyici bir oyun deneyimi arayanlar için tasarlanan TUF Gaming VG27VQ 27 inç Full HD 1920x1080 kavisli ekran, 165 Hz yenileme hızı ve Adaptive Sync yani FreeSync teknolojisiyle hiçbir yırtılma ve takılma olmadan inanılmaz akılcı bir oyun deneyimi sunuyor. TUF Gaming VG27VQ'nun 27 inç boyundaki Full HD ekranı her noktanın gözünüze eşit mesafede olmasını sağlayan 1500 R kavis sayesinde her açıdan etkileyici görüntü veriyor. Bu da uzun süreli kullanımda dahi çok daha rahat bir kullanım sağlıyor. Ve oyun oynarken veya film izlerken minimum bozulma veya renk kaymasıyla geniş izleme açıları sunuyor. 165 Hz yenileme hızı TUF Gaming VG27VQ 165'lik son derece yüksek yenileme hızı ile en hareketli oyunların bile en yüksek görüntü ayarlarında akıcı ve takılma olmadan oynanabilmesini sağlıyor. FPS, yarış, gerçek zamanlı strateji ve spor oyunlarında avantaj elde edin. Çok düşük hareket bulanıklığı. VG27VQ Asus'a özgü çok düşük hareket bulanıklığı teknolojisine sahip. Bu teknoloji sayesinde elde edilen 1 milisaniye ile hareket bulanıklığı ortadan kalkar ve hareket halinde nesneler daha net görünür. Böylece oyunlar daha akıcı ve hızlı bir şekilde oynanabilir. Shadow Boost özelliği. Arkadaşlar, Shadow Boost özelliği teknolojisi parlak alanları aşırı aydınlatmadan olmadan oyunlardaki karanlık bölgeleri daha net görünmesini sağlıyor. Böylece hem izleme deneyimi genel olarak daha iyi hale geliyor hem de haritanın karanlık bölgelerinde saklanan düşmanları daha kolay bulabiliyorsunuz.
Game Plus özelliği. Asus'a özgü entegre Game Plus kısa yol tuşu, oyunlarda daha fazlasını elde etmenize yardımcı olan oyun içi iyileştirmelere erişmenizi sağlar. Profesyonel oyuncularla birlikte geliştirilen bu işlevler oyun becerilerini geliştirmeye yardımcı oluyor. Game Visual. Asus Game Visual, farklı tür içeriklerde görüntüleri optimize etmek için önceden ayarlanmış 7 adet ekran modu bulunuyor. Bu benzersiz ayarlara kısa yol tuşu veya ekran menüsü içerisinden kolayca erişebiliyorsunuz. Bu modlar yarış, MOBA, sinema, RTS ve RPG, FPS, sRGB, manzara. Asus Flicker Free teknolojisi uzun oyun maratonlarında göz yorgunluğunu minimuma indirmek ve rahatlığı sağlamak için titreşimi azaltır. Burada ben deneyimlerimden oyunda oynarken kendimi oyunun içinde hissediyorum ve görüntü kaybının neredeyse sıfıra yakın derecede düştüğünü görebiliyorum. Asus ultra düşük mavi ışık teknolojisi ekran yaydığı zararlı olabilecek mavi ışık miktarını azaltır. 4 farklı filtre seçeneğiyle mavi ışık miktarını kontrol edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kapsamlı bağlantı seçenekleri var. Birçok farklı multimedya cihazını desteklemek için zengin bağlantı seçenekleri DisplayPort 1.2, HDMI 2.0, Dual Link DVI, ses hat girişi, kulaklık jackı bu monitörde bulunuyor. Dahili hoparlörü sayesinde ekstradan bir hoparlör kullanmanıza gerek kalmıyor. Gayet ergonomik bir tasarıma sahip olan VG27VQ, eğme döndürme ve yükseklik ayarı ile en ideal pozisyonunu kolayca bulmanızı sağlar. Ayrıca duvar montajı için VESA uyumludur.